Haberimiz işitme engelliler için, bu yüzden biz onların anlayacağı bir dil kullandık ekranda. Çağrı merkezleri artık işitme engelliler için de hizmet veriyor. Onların soruları sesle değil, görüntüyle cevaplanıyor. Hem de ücretsiz olarak. Arayanlar merak ettiklerini soruyor, hayatlarını paylaşıyor.
Kişi üzüldüğü zaman da bizi arayabiliyor, sevindiği zaman da müşteri, farklı farklı müşteriler. Örneğin cenazesi olan müşteri ağladığında bizi arıyor. Banka gibi resmi işlemlerde sıkıntı yaşayan müşteri de bizi arıyor.
İşitme engelliler artık onlar da çağrı merkezlerini arayabiliyor. Bu çok özel hizmet seçeneğinde iletişim sesle değil görüntüyle sağlanıyor. Turkcell ekibi düşündü, taşındı. Görüntülü konuşma özelliğini işitme engelliler için uyarladı. Çağrı merkezlerinde onlara da hizmet vermeye başladı.
Bu konuda uzman, eğitim almış kişiler aracılığıyla şu anda bizi arayan işitme engelli vatandaşlarımıza işaret diliyle hizmet veriyoruz. Bu işaret diliyle hizmet alan bölüm tamamen ücretsiz.
Sibel Erdaş ve Gül Seda Oktaylar bildikleri işaret dilini meslek haline getirmiş iki isim. Belki de arayanların halinden en iyi onlar anlıyor.
Annem babam işitme engelli, e, babaannem işitme engelli, rahmetli oldu. Kızım şu anda işitme engelli, genetik olduğu için on üç yaşında kızım var. E, ailemden öğrendim. Sürekli onlarla birlikteyim.
Birim operatör hakkında merak edilenleri cevaplamak için kuruldu. Zamanla görev tanımı genişledi. İşitme engellilerin duymayan kulağı, çıkmayan sesi oldu adeta.
Kişiye özel müşteri temsilcisi gibi olduk. Ee, Seda'ya denk gelen müşteri beni soruyor. Yani beni görmek istiyor. Ee, tekrar işte arıyor. Bu sefer benimle karşılaşıyor.
Arayanlar hayatlarını açtı operatörlere.
Bir işitme engelli aile, anne baba da işitme engelli. Bebekleri olmuş. Anne baba işitme engelli olduğu için çocuğun konuştuğunu duyamıyorlar ve bir gün bizi arayıp işte çocuğumla konuşur musun? Düzgün konuşabiliyor mu? Gerçekten konuşabiliyor mu diye düzgün konuşabildiğini söylediğimiz zaman çok mutlu olmuştu ailesi de.
Onlar bir yandan çalışan, bir yandan gönüllü. Gece gündüz demeksizin çabalamalarının tek amacı bu hizmetin hızla yayılması.